Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, dersimizin konusu dudak ihfası. Bir diğer ismi mimin ihfası. Sakin mimden sonra B harfi gelirse dudak ihfası, bir diğer ismi mimin ihfası olur ve gunneli okuyuş yapılır. Hemen örneklerimize bakalım. Birinci örneğimizde Rabbehum bihim, Rabbehum bihim. Mimden sonra, sakin mimden sonra B harfi geldiği için mimin ihfası oldu. Gunneli, yani tutarak okuyuş yaptık. Rabbehum bihim. Bir ile bir buçuk elif miktarı tutulur. Yavaş okuyorsak eğer bir buçuk elif miktarı, normal veyahut da hızlı okuyorsak bir elif miktarı tutulur. O da bir saniyeye tekabül ediyor. Diğer örneğimize baktığımızda termihim bihicaratin. Bakın mimden sonra B harfi, mimi tutuyorum. Termihim bihicaratin. Hemen B'ye geçmiyorum. Mimin üzerinde duruyorum. Termihim bihicaratin. Evet. Dudak ihfası, mimin ihfası bu şekildeydi. İnşallah diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.